Merhaba, Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün on iki Ağustos Salı. Endekste yükseliş trendi korunmaya devam ediyor. Güçlü açılışların ardından gün içi sınırlı geri çekilmeler yaşansa da genel görünüm istikrarlı bir yukarı yönlü eğilimi işaret ediyor. Bilişim, holding ve iletişim sektörleri pozitif ayrışırken bankacılık tarafında kısmi kar satışlarının etkisi hissediliyor. Sentiment göstergesi yedi seksen destek seviyesinde tutunmayı sürdürüyor. Alt tarafta ise kritik altı yirmi seviyesi ana destek konumunda bulunuyor. Bu seviyenin üzerinde kalındığı sürece mevcut yükseliş eğiliminin korunması beklenir. Günlük momentum pozitif bölgede kalmayı sürdürüyor. Saatlik momentum ise gün içerisinde güçlü mavi barlar üreterek alım iştahını gösterse de seans sonuna doğru belirgin bir zayıflama yaşadı.